Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu bildiğiniz gibi pazartesi ile beraber okulların açılmasından dolayı okula uyum süreciyle ilgili olacak. Öncelikle videoya geçmeden bizlere destek olmak adına kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bildiğiniz gibi 12 Eylül ile beraber artık okullarımız açılıyor. Ve okullarımızın açılmasıyla beraber ailelerimizde de çocuklarım acaba uyum sağlar mı bir endişesi var. Öncelikle çocuklarımız okula gitmesinden dolayı sizler bu duruma hazır mısınız? Yani belki de yaklaşık bir ay, 1,5 ay veya 2 ay sizi zorlayacak bir çocuğa hazır mısınız? Eğer cevabınız evet ise sizlerin bu konuda gerekli hazırlığı yaptığı ve çocuklarınıza karşı okula gitmesi gerektiği konusunda taviz vermeyeceğinizi söyleyebilirim. Fakat cevabınız hayır veya kararsızsanız işte bu video tam size göre. Şimdi okul öncesi deyince aklımıza ne geliyor? Şöyle izah edelim. 3 ile 6 yaş arasında çocukların hem gelişimsel hem psikolojik olarak kendilerini geliştirebilecekleri, kendilerine yetmeyi öğrenebilecekleri ve profesyonel yardım alabilecekleri kurumlara bizler okul öncesi diyoruz. Peki okul öncesi ne değildir? Öncelikle okul öncesi bir bakım merkezi değildir. Çünkü dediğim gibi bakanlığın belirlemiş olduğu ve sistematik ilerleyen bir etkinlikler bütünüdür. Ve bir program dahilinde gerçekleştirir. Bu yüzden bir bakım merkezi değildir. İkincisi, basma kalıp etkinlikler yapılmaz. Yani sadece alsın çocuğum, kessin, boyasın tarzında etkinlikler yapılmaz. Belirli gün ve haftalar, değer öğretimi veya kural öğretimi gibi birçok alanda çocuğumuzu dünyaya hazırlamaya yönelik çalışmalar yapılır. Tabii ki de bu sadece bu konular değildir. İlkokula hazırlık çalışmaları da okul öncesinde en çok verilen etkinlik veya çalışma veya program türlerinden biridir. Diğer olarak okul öncesi ne değildir diye baktığımızda okul öncesi kurumları okuma yazma öğretilen yerler değildir. Daha çok çocuklarımızın ince motor kasları, bilişsel gelişim, dil gelişimi, düzgün Türkçe konuşması veya öz bakım becerileri gibi aslında hayata daha çok hazırlamaya yönelik çalışmalar içerir. Tabii ki de bu çalışmalar içinde matematik etkinlikleri, drama veya sanat etkinlikleri gibi ilkokula hazırlık çalışmaları da var. Ama daha çok çocuklarımızı bizler, yani okul öncesinde çalışan kişiler hayata hazırlamaya çalışır. Peki okul öncesi baktığımızda uyum sağlamak için neler yapılabilir?
Öncelikle çocuğumuz eğer pazartesi okula başlayacaksa çocuğumuza okulun çok iyi bir yer olduğunu, orada birçok arkadaşı olabileceğini, orada etkinlikler yapıp sürekli eğlenebileceğini, oraya sadece kendi yaşıtlarından insanlar gidebileceğini anlatılması, çocuğumuzun yani okula hazırlanması gerekmektedir. Diğer olarak yapılabilecek şey ailenin ortak karar verebilmesi. Dediğim gibi okul öncesine gitme veya okul öncesine alışma durumu her çocuk için farklı olabilir ama genellikle ortalama bir çocuk bir ay süre sonunda okula artık alışmış olur. Yani bizler o bir aylık sürede anne baba olarak gerçekten bu konuda ortak hareket edip taviz vermezsek, çocuğun okula gitmesi gerektiğini artık çocuğumuzun benliğini işleyebilirsek çocuğumuz daha çabuk uyum sağlayacaktır. Diğer bir söyleyeceğimiz uyum sağlama konusunda öğretmenle çocuğun ilişkisi. Belki çocuğumuz bu hafta uyum haftasından dolayı okula gitmiş olabilir. Ama asıl ilişkisi bundan sonraki evrede başlıyor. Yani çocuğumuz eğer öğretmeniyle düzgün bir iletişim kurabilirse, düzgün bir ilişki rantı yakalayabilirse bu bundan sonraki hayatında hem öğretmen olan bakışını olumlu yönde etkileyecektir, hem de çocuğumuzun okul öncesine uyumunu hızlandıracaktır. Bu konuda sizlere de çok iş düşüyor. Yani sizin öğretmeniyle olan iletişim gücünüz, iletişim yönünüz çocuğunuzun da aslında öğretmenine olan bakışını şekillendiren faktörlerden biri konumundadır. Diğeri, çocuğumuza karşı dürüst olmamız gerekiyor. Yani atıyorum bizler çocuğumuza ben okulun saatleri dışında bir saat söylüyorsak seni alacağım diye, atıyorum bir saat sonra veya 2 saat sonra alacağımızı söylüyorsak ve sözümüzü yerine getirmiyorsak çocuk öncelikle anne babaya karşı o güvenini sarsacaktır. İkincisi olarak okula karşı da bir güven sorunu yaşamaya başlayacaktır. Bundan dolayı da okula gelmek istememe, okul gördükten sonra ağlama veya okula çok zor adapte olma durumlarıyla karşı karşıya kalabileceğiz. Bir de yapılan bir araştırma var bu konuda. Mesela atıyorum çıkış saatimiz 2. Eğer bir baba veya bir anne çocuğunu 2.30-3'e doğru gelip alıyorsa çocuk da ister istemez acaba annem beni alacak mı? Acaba ben okulda mı kalacağım diye bir kaygı oluşmaya başlıyor. Buna da ailelerin dikkat etmesi çok önemli faktör. Önemli bir hususa da değinmek istiyorum. Eğer bizler çocuklarımız ağlıyorsa ve o çocuğa karşı yapıcı dil yerine atıyorum seni bebeklerin okuluna vereceğim veya bak herkes hiçbir kimse ağlamıyor sen ağlıyorsun tarzında çocuğu aşağılayıcı cümleler kuruyorsak çocuklarımızın da okula alışmasını beklemememiz gerekiyor. Bu konuda da ailelerin dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki uyumla alakalı birden fazla şey var. Ama ben size bugünlük bunları anlatmak istedim. Eğer bu konuda sorularınız varsa bizlere yorumlar kısmından sorup cevaplarını alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.